We're sitting at the international departures. We're sitting right now at, at our gate waiting to board the plane, but the plane has been cancelled. The passengers were all running and screaming. Someone said they heard a gunshot.
Efendim. Abi sıkı yönetim ilan edildi. Şu anda Boğaziçi Köprüsü'nü kapattılar. İlk ee, şeye düşen de biziz.
Ee, Sayın Cumhurbaşkanım.
Bu arada tabii milletime de bir çağrı yapıyorum. O da şudur. Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum.